Bedenin Şifa Kapıları kitabının yazarı Ebru Demirhan yeni kitabı Yaşamın Gizli Sözleşmesi'ni okurlarla buluşturuyor. Geçtiğimiz hafta raflarda yerini alan kitap pek çoğumuzun en az bir defa kendimize sorduğumuz bu dünyaya neden geldim, hayat bana ne anlatıyor, amacım ne gibi sorulara yanıt arar nitelikte.
Hayatın seçimlerinden ilham aldık. Biz hayata geldik ve bu dünyaya gelmeyi ben seçmedim ki dedik. Aslında ruhlarımız bu dünyaya gelmeyi, bu ailelerin içinde olmayı seçti ve bu seçimleri kabul etmekle reddetmek arasındaki farkları görünce kitaba, kaleme alma gereği duyduk. Ruhun seçimleri yaşamı yönetiyor ve aklın seçimleri de bu seçimleri yönetiyor. Dolayısıyla bu birbirine çok iç içe girmiş konuları biraz daha ruhsal bakışla anlatıp akla hizmet etmeyi seçtik.
Yazar bugüne kadar en az bir kez sorduğumuz bu sorulara yanıtlar bulabilmek, kendimizi anlamak, seçimlerimizi tanıyabilmek, affederek yüreklerimizi iade edebilmek, hayatımızın hikayesini güncellemek için bizleri seçimlerimizin kaynağına götürüyor.